Hocam bir anda bugün sabahleyin uyansan geçmiş yok. Hafızan silinmiş. Sabahleyin uyanıyorsun ve güne başlıyorsun. Zeka, idrak, anlama kabiliyeti her şey aynı. Sadece hafıza yok. Ne olur, nasıl bir Melikşah Sezen'le karşılaşırız?
Bilmiyorum hocam, çok ürkütücü bir düşünce deneyi.
Evet, çok distopik değil mi? İşte hafıza bu demek. Hikmetli bir söz duymak istediğini gözünden gördüm. İşte tarih bu demek.
Özlü sözü bu kadar hızlı alınca da bir neye uğradığımı şaşırdım.
E öyle bu sefer birazcık Fazl-ı Kerem'den.
Gerçekten.
Biz meseleyi tarihi perspektiften başladık, bir yerde bir noktaladık ya. Hani bugüne geldik ya.
Evet.
Ya hakikaten hani insanın bir insanın bile böyle çok distopik geliyor değil mi? Korkunç bir şey yani. Böyle bir anda dünyaya bu şekilde başlamış olması hayata. Ama bir toplum tamamıyla geçmişten koparak hayata böyle başlayabiliyor. Başlayabilir yani. Onun için de gelecekle ilgili bir ümidi olmayabilir.
Aslında zaten başlıyoruz. Mesela yazıdan önceki döneme karanlık çağ deniyor.
Hı hı.
Yani aslında orada insanlar var. Bir tarih var, yaşanmışlıklar var, mücadeleler var. Neyse artık insana dair birçok şey var.
Hı hı.
Fakat yazılı olarak bize intikal etmediği için, oradan işte malzeme kalmadığı için dolayısıyla karanlık, yani oranın hafızası silinmiş durumda.
Hı hı. Karanlık. Hı. Tabii.
Bellek yok. Dolayısıyla bu ürkütücü bir şey tabii. Yani oradaki şeyi, tecrübeyi bize intikal ettiremiyoruz zaten. Çözülmez muammalar yumağı.
Benim şöyle bir tahminim var, ütopyam var. Şu aslında distopyam var diyelim. Yani insanlık böyle bir birkaç yüzyıl sonra teknoloji öncesi dönemi çok hızlı geçiştirecek. Biz nasıl yazı öncesi dönemi işte bir, ya hiçbir şey de söylenmiyor değil.
Hı hı. Tabii demir çağı, tunç çağı, şu çağ, bu çağ deyip
<laughs> Tabii. Ha, yani bir şeyler söyleniyor orayla ilgili. Ama hızlı geçiliyor yani nihayetinde. Teknoloji öncesi dönem de böyle çok hızlı geçilecek yani. Orada zaman durdurulup yavaşlatılacak. Endüstri devrimiyle ilgili başlanıp işte teknolojiyle başlayan.
insanlık tarihinin daha teferruatlı ele alındığı kısım teknolojiyle alakalı büyümenin yaşandığı kısım.
Aynen öyle. Bence şöyle olacak. Dünya tarihi olarak ele alınacak. Ben insanlığın dünyayı bir gün terk edeceğini düşünüyorum. Uzayda bir şekilde koloniler kuracağına inanıyorum çok kısa zamanda.
Hmm.
Ve bunu ve dünya tarihi olarak ele alınacak yani diye düşünüyorum.
Hocam bu hastalık dediğin şey bir ilhama mazhar olma dönemi mi yoksa?
Bu, bu video burada <laughs> bilmiyorum artık. Bedensel bir rahatsızlık ama ruhla beden etkileşim halindedir.
Evet, bir çakralar açılmış gibi geldi bana.
O yüzden ben sana bırakayım. Şimdi bir toplumun geçmişten kopması da mesela aynı aşağı yukarı bir insanın geçmişten kopması gibi distopik bir şey. Korkunç bir olay. Ama geçmişinden kopmuş bir sürü toplum da var yani.
<laughs> Tabii. Ya aslında burada şimdiyi konuşmak meselesine hani geleceğiz ya. Şimdiyi konuşmak geçmişsizleşmek demek değil. Aslında belki orada bir kırılma noktası yapıp böyle zihni berraklaştırmak lazım. Yani şimdiyi konuşma, şimdiyle temas kurma dediğimiz hassasiyet aslında geçmişsizleşmek demek değil de geçmişe saplanmamak demek.
Hı hı.
Yani şimdiyi görmezden gelmemek demek. Çünkü insan tabii ki de geçmişe ayağını basmadığı zaman şimdiye temas kuramıyor işte. Hafızasızlık, yani şu anda hepimiz biraz önce söylediğin gibi hafızamızı yitirsek, yani şu bardağı nasıl kullanacağımız konusunda bile yeni bir telkine ihtiyacımız olur.
Hmm. Hı. Evet.
Dolayısıyla gündelik hayatımızı idame ettirirken dahi o yapıp etmelerimizin her birinde o tecrübelerin, o geçmişin bizde bıraktığı bir birikim var.
Hı hı.
Aynı şey tarih perspektifi için de geçerli. Yani toplumların ya da devletlerin o tarihle kurduğu münasebet olmasa şimdiyle temas kuramayacaksın sağlıklı.
Hı.
Ama burada problem teşkil etmeye başlayan şey geçmişin bizim üzerimizde bir ağ atıp bizi sadece oraya mahkum etmesi. Yani bireysel olarak da öyle.
Hı.
Mesela psikolojik bir vakadır. Bazı insanlar travmatik hadiselerden sonra geçmişe saplanıp şimdiyle olan ilişkisini sekteye uğratırlar.
Evet.
Yani o bir enkaz yaşamıştır, sevdiğini kaybetmiştir, anasını, babasını, eşini, dostunu neyse. Ve o hadise bir kaza yaşamıştır. Ne bileyim işte askere gitmiştir, yanındaki arkadaşını şehit vermiştir.
Hı. Kaybetmiştir.
Bu travmatik hadiseden sonra oraya saplanır. O vakayı aşamaz. Ondan sonra hayata eşlik etme dürtüsü ciddi bir sekteye uğrar.
Hı hı.
Psikologlar bununla uğraşır yani. Bu hayatın orada noktalanmadığını görmesini sağlamaya çalışırlar kişinin.
Hatta depresyon da şey derler ya. Yani hani, yani kaygı ve depresyon. Genelde insan bu ikisinden bir tanesine saplanır. Ya kaygıyla mücadele edemediği için depresyona girer yani. Normalde kaygıyla mücadele edebileceğini göze alan biri yürür, devam eder.
Evet.
Gelecek korkusunu yüzleşme.
Bu da ikinci veçesi. Tabii şimdiyle temas etmenin önündeki en büyük engellerden bir diğeri de geleceğe saplanmak bu sefer.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Yani geçmişe saplanmak, geçmişin bizim üzerimizdeki yükünü omuzlarımızda yalnızca onu hissetmek nasıl bir dertse aynı şekilde şimdiyle temas kurmanın önündeki bir diğer problem de geleceğe hapsolmak. Yani mesela bugün işsizlik sıkıntısı yaşayan bir insan diyelim ki bir yerden sonra o bakış açısını, yani atanabilecek miyim, o olabilecek mi, iş bulabilecek miyim, yuva kurabilecek miyim derken yaptığı muhasebe şimdiyle gerçekçi bir temas kurmasının önüne geçmeye başlıyor.
Evet. Bu gençlerde çok fazla hocam. Yani kaygı en büyük bir mutsuzluk sebebi bu. Normal o çok güzel bir okul kazanmış. Okuyor yani. Dersleri iyi ama mutsuz. Niye? Okul bitince ne olacak diyor.
Kaygılar var, endişeler.
Tabii. Ya o çoğu endişelerinin, sorunlarının kaynağı bugünkü olaylar değil, bugünkü hadise değil. Ya sen okulunu bitir, sen pırlanta olmaya bak. Yüzük mü olursun, künye mi olursun? Bu çok önemli değil ki yani. Küpe mi olursun, bilezik mi olursun? Ama senin asıl sorunun o yani. Pırlanta olmadığını düşünüyorsun. Ya sen o basınç altında elmasa dönüşen bir şey gibi hissedeceksin kendini. O basınç seni elmasa dönüştürecek.
Ya da pırlanta oldurmaya çalışacaksın yani.
Ha, ona çalış sen, ona çabala.
Sonra her yerde parlarsın diyor.
Ha, ona çabala yani. Daha okulun ikinci senesinde ne olacak diyor. Ya okulu okusana, hakkını versene şu işin. Nasıl evleneceğim diyor. Ben bir kere yani e, e, ya ben hani erkeklerden hep duymaya alışmışız.
Evlilikte de çok tabii.
Bir grup kız öğrencinin aynı şeyleri söylediğini görünce bir tuhaf oldum ya. Hani hani kızsın sen, kocan düşünsün, ne yapacaksın yani? Onlarda da aynı mesela. Okuyorsun, okuluna bak sen ya. Bak bu da öbür başka bir handikap.
Bu da geleceğe saplanıyor.
Evet.
Bugünü kaçırıyor yani.
Bir yönüyle gelecekle ilişkinin bir yönü geleceğe saplanmak, bir de gelecekten vazgeçmek hocam.
Heh.
Gene şimdiyle teması çok sekteye uğratıyor. Yani bizden hiçbir şey olmayacak deyip şimdiyi de koyvermeye başlıyor.
Evet.
Yani ben yarın iş bulamayacağım ya da bu devlet atıyorum işte küreselleşme geliyor, şu oluyor, bu oluyor gibi senaryolarla, geleceğe dair senaryolarla büyük bir kaygı bozulması yaşıyor. Ve bundan dolayı da bakıyorsun adam aslında gelecekle olan, şimdiyle olan irtibatını ciddi bir sekteye uğratıyor. Problem meydana geliyor. Yani nasıl olsa hiçbir şey olmayacak. Mesela şimdi gençlerin arasındaki bir diğer problem bu. Yani yalnızca gel- geleceğe odaklanmıyor. Geleceğe odaklanırken geleceğin kendine bir şey getirmeyeceğini varsayarak, yani biz zaten bu ülkede şunu yapamayız, bunu yapamayız, evet şunu da yapsak ev alamayız, bunu da yapsak işte bir şeyin sahibi olamayız, Ha, atanamayız.
Gelecekten kopuyor. Evet. Atanamayız.
Dolayısıyla bunlardan hareketle içinde yaşadığı zamanı doğru değerlendiremiyor, doğru adım atamıyor, doğru karar alamıyor ve yanlışlar içerisinde şimdiyle bir ilişki kuruyor. Bu ciddi bir problem. Birçok yerde görüyorsun.
Evet.
Gene mesela biz böyle bir dünyaya çocuk getiremem diyor mesela.
Bir de bu yaygınlaştı ya. Yani çocuğu kendi getirdiğini falan zannediyor. Çocuğu Allah verir ya. Yani şimdi buradan kader inancına balıklama dalmayalım da. Çocuk yani bir insan tasavvur et, düşün yani mesela. Anne babalarımızın bu mevzuyu konuştuğunu düşünsene. Benim gibi biri gelmeyecek miydi? Yok yani. Dünyaya o yani mesela diyelim ki anlaşamadılar anne baba. Bizimkiler muhabbet öyle değildir de.
Evet.
Yani ortak kahve içerken karar vermiş <laughs> değillerdir de. Ben altıncı çocuğum.
Maşallah.
Benden sonra bir tane daha var. Ama diyelim böyle bir şey tasavvur et. Yani Muhammed Yazıcı diye biri olmayacak mıydı? Yani o gece kahve içerken mi karar verdiler yani? Allah nerede bu arada?
Böyle bir çocuk dünyaya getirmeye karar verelim mi vermeyelim mi dendi.
He.
O karara binaen
He. Öyle mi oldu mesela? Öyle olduğunu zannetmiyorum.
kararların üstünde bir karar verdiler.
E tabii yani.
Güzel.
Kader inancını ıskaladıkça insanlar mutsuz oluyor hocam. Konumuz kader değil ama.
Evet. Ama kaderle ilişkili bir,
Aslında biraz kader. Tabii kaderle ilişkili doğru. Yani kaderden, kadere iman eden kederden emin olur. Hayatta ne kadar şey belirleyebiliyoruz kurban olduğum.
aslında geçmişe saplanmak da geleceğe saplanmak da bu kaderle alakalı hem kişisel hem de toplumsal tahakkuku yerli yerine oturtamamaktan da kaynaklanıyor. Ya bu kadar büyük endişeler, bu kadar büyük kaygılar, kaygı bozukluklarının arka planında aslında insanın ne geleceğe ne geçmişe dair bir şeyi değiştirme kabiliyetinin olmadığı, geleceği ve gel- geçmişi dönüştürebilecek tek şeyin içinde yaşadığın zamanı doğru gerçekçi, Amak-ı Hayal, hayalde, Filibeli Ahmet Hilmi'nin meşhur metni Amak-ı Hayal'de biliyorsun işte orada bir yolculuk yapıyor baş kahraman ve çeşitli hikmet erbabının yanına ziyarete gidiyor.
Hı. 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 Hı.
Herkesten bir şey devşirmeye çalışıyor.
Hı. Evet evet. Seyahatte uğrayarak.
Yani evet, aradığı hakikat var yani.
Şeylere uğraya uğraya. Ha evet.
Hakikatin bilgisini arıyor.
Evet evet.
Ve herkes bir tavsiyede bulunuyor, nasihatte bulunuyor ama yani ona nispetle bölük pörçük geliyor. Yani tamam bir kısım hikmetler var ama yani aradığım şey değil ya. Burada hala bir boşluk var hissiyle bir sonraki mıntıkaya, bir sonraki mertebeye devam ediyor.
Hı.
En sonunda işte Resul-i Ekrem'in huzuruna geliyor.
Hı hı.
Ve diyor ki işte orada aradığı sualin cevabını öğrendiğinde kendisine verilen cevap şu. Saadet, yani hakikat diye aradığın, seni huzursuz eden şey aslında var olanı olduğu haliyle kabul etmek, yanlışlarını ıslaha, doğrularını katlamaya devam etmektir.
Hı hı.
Şimdi bu cümleyi duyduğunda diyor aslında muradına ulaşıyor.
Yani şöyle anladım ben. Ee, kurguyu sonradan hatırladım ama hayalde sen söyleyin.
Hı hı.
Çok eski okudum tabii. Yani hakikatle gerçekliğin buluşması.
Evet.
Değil mi?
İdealle vakanın buluşması.
Vakanın ideal olanla, yani hakiki olanla gerçek olan. Çoğunlukla hakikate saplanıp gerçeği ıskalayan, gerçeğe böyle yumulup hakikatle irtibatını kesme gibi bir hastalık var. İşte bu birazcık o zaman hani bugünden bahsediyoruz ya, yani geçmiş ve gelecekle çok böyle dengeli bir ilişki kurup bugünü bugünde yaşamak yani.
Evet, bugünün kötülükleri ne kaygıya sebep verecek? Vermeyecek. Bugünün yanlışlarını yanlış olarak görmezden de gelmeyeceksin.
Hı hı.
Yani suçu geçmişe atıp, tarihe atıp, orayla hesaplaşmaya çalışıp yalnızca buraya kilitlenerek bir an inşa edemeyeceğin gibi var olan bütün yanlışlarını yanlış olarak kabul edip gerçekçi bir temas kurmak lazım ki ıslah edebilesin. Birçok ıslah edilememezliğin arka planında da o sorunu şimdinin sorunu değil, geçmişin sorunu addetmek yatıyor zaten. Ya bu geçmişte başlayan bir problem o gün çözülmeliydi. Çözülemediği için bu hep böyle gidecek gibi. Halbuki bu bugünün de sorunuysa bunu vakayı nasıl eğrisiyle doğrusuyla kabul edeceksin ve o doğrunun üzerinde bir ıslah, tecdit, ihya.
Gerçek.
Buradan İhya-i Ulumiddin'e selam olsun.
Evet. İhya deyince, tecdit deyince, ıslah deyince beni hatırlamış olmam beni gururlandırdı Sayın Sezen.
Estağfurullah, ben senin üstadını hatırladım da sen de ondan nasiplendin yani.
Eyvallah. Ben de birazcık mutlu oldum.
<laughs>
<laughs> Bir buçuk saniye sürdü.
E gene nasiplendin canım.
Evet tabii, Allah razı olsun.
Hocam bu bağlamda şimdi bir sonraki bölümlerde artık bir şeye devam edeceğiz ya. Hani şimdinin üzerinden İslami ilimlerde.
Bunun bir giriş olduğunu söylemedik başta.
Onu şu anda öğrendiler senin sayende. Bu bir girişti arkadaşlar.
Evet. Bu bir girişti, evet.
Bu şimdi fasılalarının, oturumlarının, celselerinin bir mukaddimesi.
Dün bitti, bugünün mukaddimesi.
Evet.
Bugüne giriş yaptık.
Şimdi yeni şeyler söylemek lazım cancağızımın yenisi kısmındayız.
<laughs>
<laughs> Evet.
Birinci satırdaki cancağızımı, şey pardon, lazımla ikinci satırdaki cancağızımı birleştirdim.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Neyse.
Kafiye hastalığı.
Mevlana'dan e, özür diliyorum. Efendim, İslami ilimlerin şubelerinde işte ya da şu an içinde yaşadığımız sosyolojik ahvalde hani yeni şimdiyi konuşmaya çalışacağız ama İslami ilimlerdeki yeni aslında İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin fıkıh tarifinde bence kendini çok ifşa ediyor.
Aa, ma leha ve ma aleyha.
Şimdi fıkıh nefsin kendisi için faydalı olanla aleyhinde olanı, zararlı olanı tefkik edip ayırabilmesi ve hal ve hareketini, zihnini ve fiilini buna göre tanzim edebilmesidir.
Büyük imam. Evet, o tarifte bir de şey de eklerler.
Değil mi?
Hem dünya hem ahiret için.
Ha, Zülcenaheyn iki taraflı.
Yani tabii yani dünyalık için de lehine ve aleyhine olanı bilmen.
Tabii tabii. Fıkıh batın.
Heh, Bir de ahiret için lehine ve aleyhine olanı bilmen yani.
Fıkıh zahir ve fıkhul ekber.
Evet. Fıkıh ekber kelam oluyor hocam sizin sektör.
İmamın evet tabii. Yani dolayısıyla bu üçünü bir araya getirdiğinde aslında İslam fıkhı, İslam anlayışı, doğru anlayış ortaya çıkıyor ama bunların kişinin kendisi için faydalı olanla zararlı olanı doğru tartıp, tefrik edip ayırabilmesi, bu temyizin kendisi için ahlaka, adaba, yaşantıya dönüşebilmesi için zaten geçmişle muhasebesini doğru yapıp artık şimdiye gelmesi lazım. Şimdinin zaman ve mekan hususiyetleri içerisinde o geçmişten elde ettiği tecrübeyi, birikimi burada işletebiliyor olması lazım. O idrakin burada artık fiiliyata, aksiyona dönüşmesi lazım, amele.
Evet.
İmam-ı Azam'ın bu tarifi bence bu çerçevede şimdiyle temas kurmanın, hatta fıkıh dediğimiz şeyin anlamı da bu. Şimdi mesela güncelde bir tartışma var ya, fıkıh nedir, fetva nedir filan.
Hı hı. He, evet.
Şimdi aslında bu bağlamda evet bizim ölçülerimiz tarihte hem vahiyle, yani nüzul vasatında bildirilen bir edille-i şeriyeye tabi olarak vakidir. Bir de fetva ve müçtehitler ve fakihler bunu süreç içerisinde ulema işletmişlerdir.
Fetvanın dünyası başka, fıkhın dünyası başka.
Ve bunları işletirken bütün müktesebat bize intikal etti. Biz şimdi bunları okuduk, gördük, duyumsadık, kanıksadık. Fakat bugün o fetvaları aynıyla tatbik etmek fıkıh anlayışı demek değil.
Evet.
Kendine has icapları var. Ve bu icaplar içerisinde o geçmiş müktesebatın şu anda yeniden tatbik edilmesi lazım. Yani hem buradaki ihtiyaçları doğru, ya anın kavranmadığı yerde geçmiş müktesebatın şu anda nasıl işletileceğine dair bir fayda sunması mümkün değil. Bu yalnızca geçmişteki müktesebatı bilmekle çözülemiyor. Hem şimdiyi bileceksin, hem geçmişi bileceksin ya da işte o dayandığın hassasiyet ölçülerini bileceksin. Bunların ikisinin arasında da bir köprü kurman lazım. Zaten işte fıkıh ve şimdiyi anlamak, şimdiye ayak uydurmak demek de zannediyorum ki bu demek olacak.
Evet. Çok hakikaten güzel bir yere geldi. Hani fıkıhla sakız çiğnemek orucu bozar mı arasındaki ilişki, bugün kurulan bir ilişki var ya hani.
Evet.
Yani bu fetvanın konusudur. Ya fetva zaten çok ayrı bir meslektir. Türk, Türkçedeki usulül ifta alanında ilk e, Türkçe eseri vermiş bir kardeşiniz. Konuyla ilgisi yok ama bunu söylemem lazım.
Nasipleniyoruz.
<laughs> Konuyla ilgisi de var da.
Devam.
Şimdi fet, mesela fetva ehli insanlar çok böyle derin fıkıhçılar da değillerdi. Aslında emsal karar ezberleyen, yani bunların uygulamasını ve tatbikini yapabilme kabiliyetini kazanmış insanlardı. Gönderiyorlar kasabalarda, işte kazada, taşrada, orada aslında bir e, müftülük yapıyor.
Taşra'da, şurada, burada.
Yani fakih olduğunu ifade etmez bu onun. O, tabii yani.
Ama ideali bu değil, evet işte. Fakih aradılan aslında keşke fırsat olsa, imkan olsa da her beldeye fakih gönderebilse.
Ha. Ha, ama zaten Çemişgezek'in fakihe ihtiyacı da olmayabilir yani. Anlatabiliyor muyum yani? Hani işte bu Bu
Çemişgezekliler kusura bakmasın. Niye böyle bir örnek verdim?
Çemişgezek'ten acaba biri izliyor mu? Acayip merak ettim.
Varsa yorumlara lütfen.
Varsa Çemişgezek. Tunceli'den, Çemişgezek de değil hatta sınırı biraz daha genişletelim. Tunceli'den kim izliyor acaba? Çok merak ettim. Her neyse. Yani fetva ve fıkıh arasındaki farkı tefrik edebilmek de bugün bugünün içinde kalabilmenin önemli şartlarından biri yani. Ben öyle anladım. İmam-ı Azam'ın sözüne gelmiş olması meseleyi çok daha iyi anlaşılır kılıyor. Lehine ve aleyhine olan, dünya ve ahirette lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesi demek. Aslında bugün de kalması demek bir anlamda.
Evet. Bunu bir sonraki oturumda açarız hocam.
Bunun evet bir sonraki
Üzerine konuşalım. Çünkü bu mühim. Yani birkaç cümleyle geçiştirmiş olabileceğimiz bir konu olmasın.
doğru bu evet bu programın sonuna denk geldi.
Evet.
Bunun üstünde biraz duralım. Evet, son sözü söyle hocam.
Son söz.
Bana şifa dileyebilirsin Allah'tan.
Evet, Mevla eskisinden sıhhatli eylesin seni.
Amin. Demek ki eskiden de sıhhatli bulmuyorduk.
Her bakımda.
Elhamdülillah.